Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Evet, en sonunda sınavlar bitti ve yeniden gördüğünüz gibi evdeyim. Yani yeşil duvarı görebiliyor musunuz? Yani en sonunda sınavlar bitti ve güzelce şöyle bir gayri resmi bir haftalık tatile kavuştuk. Bundan sonra ne olacak? Videolar devam yani. Şöyle söyleyeyim, BioShock Infinite videoları devam ediyorum. Daha doğrusu video çoktan çekmeyi bitirmiştim hani evdeyken. Yani kaç aylık videolar ve hala doğru düzgün bir yükleyemedim. Montajlarını bitirememiştim. Ama bitti en sonunda. Hepsini şu an yüklüyorum. Hızlı hızlı yükleyeceğim, bitireceğim BioShock Infinite'i. Ondan sonra ise ne video çekeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Yani ne yapabilirim, ne edebilirim bilmiyorum. Yani şu an aklımda hiçbir oyun yok. Oyunlardan ne çekeceğim bilmiyorum. Hani hoşuma giden bir şey yok yani doğru düzgün. Sakın Assassin's Creed önermeyin lütfen. Hani Assassin's Creed söylüyorum, çekmeyeceğim. Assassin's Creed gelmeyecek artık. Hatta şöyle bir şey düşündüm. Assassin's Creed'i çekmeyeceğim söylediğim halde, sürekli olarak açıkladığım halde sürekli olarak Assassin's Creed istiyorsunuz ya. Sırf Assassin's Creed için bir video çekeceğim. Hani neden çekmek istemediğimle ilgili. Özel video olacak. Böyle kanalın direkt duracak orada tanıtım yerinde. Oradan bakarsınız artık neden çekmek istemediğimi. Evet, geçen gün kanalın çok önemli bir günüydü arkadaşlar. 25 Mart 2015 tarihi. Ne yazık ki bir video çekemedim. Sınavlardan dolayı pek bir şey yapamadım. 25 Mart 2015 tarihinde ne oldu peki hani 25 Mart tarihinde? 25 Mart tarihinde kanal kurulmuştu yani ben video işine başlamıştım. 4. yılına girmiştik yani 4 yıldır video çekiyorum. 4 yıldır. Çok iyi bir rakam. <laughs> 4 yıldır video çekiyorum ha. 25 Mart tarihinde bir çekiliş yapmayı planlıyordum ama ne yazık ki şu an için durumum olmadığı için bir oyun alamıyorum. Hani iyi bir oyun almak istiyorum hani 4. yıl özel iyi bir oyun alsam çok iyi olurdu hani çekiliş için. Ama şu an kendime bile <laughs> oyun alamıyorum. Çekiliş için nasıl yapacağım bilmiyorum. Onu biraz beklememiz gerekiyor. Aynen. Yani bir çekiliş yapacağız. Bir çekiliş yapacağım. Bir çekiliş yapmayı planlıyorum ama şu an için değil yani. 4. yılın çekiliş büyük ihtimal 2-3 ay sonra olur büyük ihtimal yani. Temmuz ya da Haziran gibi gelecek. O zamana kadar bir oyun hazırlarım, almış olurum. Ve şöyle bir durum da var. Şu an bakıyorum hani hangi oyunu alsam falan filan diye de hani böyle hani iyi bir oyun yok sanki yani. Bilmiyorum. Hoşuma giden bir oyun çıkmadı şu ana kadar. 2014 yılında 2014 diyorum. 2015 yılında hangi oyun çıktı yani? 2015 yılında. Güzel bir oyun var mıydı? Ben hiç bakıyorum da şeyden başka bir şey yok. HD sürümlerden başka. Hep PS4, Xbox One'a remaster sürümler çıkıyor. Neyse bekleyeceğiz. Daha 2015 yılının <laughs> bitişine daha çok var ya. Daha 3 ay falan geçti. Ama şu HD sürümler harbiden beni deli ediyor yani. <laughs> Yani artık yeter. Yeni nesile geçiş yaptık. Hala bir yeni nesil oyun göremedik yani. Niye böyle oluyor anlamıyorum. Hani neden böyle? Neden bir iyi oyun çıkmıyor yeni nesil oyun? Sürekli olarak HD sürüm. Neyse, ha bu arada bak 2015 deyince aklıma <laughs> geldi. Önümüzdeki aylarda güzel oyunlar çıkacak. Haziran ayında eve döndüğüm zaman Batman Arkham Knight'ı videolarını çekmek istiyorum. Hani Batman serisini çok seviyorum ve Arkham Knight serinin finali olacak. En çok beklediğim oyunlardan biri. Onun kesinlikle ve kesinlikle videosunu çekeceğim. Gelecek o. Yani bu kadar. <laughs> Yani şu an planladığım tek oyun o. Başka aklıma Witcher 3 belki gelebilir de o Witcher serisi çok sinir eden bir seri beni. Yani oyun serisi zor yani, bayağı zor. Güzel oyun, hani hikayesi falan filan çok iyi. Çok güzel bir RPG oyunu ama zor bir oyun ya. Neyse ama Batman gelecek. Evet arkadaşlar, videoda söyleyeceğim son bir şey var. Geçenlerde bir tane yorum görmüştüm hani bir videonun altında da hani cızırtı var demişti hani videonun arkasında mikrofondan kaynaklanan bir durumdu. Mikrofonum iyi değil yani şu an. Yenilemeyi planlıyorum ama şöyle bir durum var. Her seferinde ben mikrofon yeniliyorum ama kolay bir çözüm buluyorum. Hemen basit bir şey alıyorum. Olmuyor yani. Güzel sesi falan iyi gelmiyor. Bu yüzden de şuna karar verdim. Şu an idare etmesi lazım. Daha sağlam mikrofona geçiş yapacağım. Ama onun için hiçbir fikrim yok. Ne yapabilirim, ne edebilirim, hani ne alabilirim falan filan. O yüzden de hani yardımcı olacak arkadaşlar varsa yorum atsınlar. Hani bir tane güzel markalar söyleyeyim, ben de onlardan birini seçeyim. Yani iyi bir mikrofon çok iyi olur. Ya da kulaklıklı olan. Bir tane aldım Logitech'in, hangi sürüm olduğunu bilmiyorum. Ama kulaklık güzeldi <laughs> ama mikrofonu kötüydü. Ama kulaklık 10 numara. Sonra araştırdığım zaman ise Logitech'in zaten kulaklığının iyi olduğu, mikrofonların pek iyi olmadığını öğrenmiştim. Ama geç oldu işte, yapacak bir şey yok. Almıştım çoktan. O yüzden bilmediğim bir konu. Yani yorum yazarsanız sevinirim. Ona göre de bakayım ben iyi bir mikrofona. Bu sayede yenileyelim. Mikrofonu da yenileyim. Daha kaliteli videolar geçiş yapalım. Neyse arkadaşlar, bir vlogun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.